Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Bir avantajlar sağlıyor yani.
Kuşadası'nın ilk kardeş şehri Marl'dan Kardeş Şehir, Kardeş Okul Öğrenci Değişim Programı kapsamında yürütülen Gençlik Köprüsü projesi ile kente gelen on sekiz ortaokul öğrencisi ilk olarak Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'i ziyaret etti.
Başkanımız Marl'la ilgili bize çeşitli bilgiler veriyor.
Kültür rotamızı gezdireceğiz. Güvercin Adada en son sonlandırıyoruz başkanım.
Tamam. E hiç yeme içme yok mu ya?
Ar açıldı ya Güvercin Adada. Orada bir şeyler ikram edeceğiz.
Ha, yapıyor muyuz?
Evet.
Ha, tamam. Ben de dedim şey ikram etmeden gönderiyor musun?
Olur mu başkanım? <laughs>
Almanya'nın Marl kentinde eğitim gören konuk öğrenciler, değişim programı boyunca öğrenim gördükleri Özel Naci Akdoğan Koleji'nde görevli öğretmenler eşliğinde gerçekleştirdikleri ziyarette Başkan Ömer Günel ile sohbet ederek merak ettikleri soruları yönelttiler. Kuşadası'nı çok beğendiklerini ifade eden öğrenciler, okul yönetimi tarafından Başkan Ömer Günel'e gönderilen hediyeyi de takdim etti. Alman öğrenciler, Başkan Ömer Günel'i ziyaretlerinin ardından Kuşadası Özel Naci Akdoğan Koleji öğrencileriyle birlikte Adagöl Mesire alanında düzenlenen fidan dikim etkinliğine katıldı. Kardeşliğin sembolü olarak ikili gruplar halinde fidanları toprakla buluşturan öğrenciler, güçlü ve derin bağları simgeleyen ağaçlarının büyüdüğünü birlikte görmeyi temenni ettiklerini dile getirdi.
Sizin dikmiş olduğunuz ağaçları e, Marl'daki okulumuzun adını da görmek onu mutlu edecektir. Hadi bakalım şimdi kolay gelsin sizlere.
Kuşadası bir turizm kenti olarak uluslararası ilişkilerin ve kültürler arası diyaloğun geliştirilmesine önemli katkı sunan kardeş şehirlerine her geçen yıl yenilerini ekliyor. Son olarak Macaristan'ın Keçkemet şehri ile kardeş şehir olma kararı alan Kuşadası Belediyesi, önümüzdeki günlerde imzalanacak protokol ile bu ilişkiyi resmileştirecek. Belediye meclis toplantısında alınan karara göre Keçkemet Belediyesi'nin davetlisi olarak Macaristan'ı ziyaret edecek olan Kuşadası Belediyesi heyeti, düzenlenecek kardeş şehir protokolü imza törenine katılacak.
Söz konusu etkinliğe kurumumuzu temsilen üç kişilik bir heyet ile katılabilmesi hususunda gerekli meclis kararının alınmasını olurlarınıza arz ederim.
Arkadaşlar gitmek isteyen var mı? O zaman e, yetki yetki de verelim. Protokolde imzalarsınız. Tamam. E, okunan gündem maddesini okunduğu şekliyle meclis üyelerimiz Ayşegül Dağlı, Alpay Örter ve Eda Yurtcan'ın katılımını oylarınıza sunuyorum.
Ayşegül Dağlı.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Kuşadası Belediye Meclisi'nin Mayıs ayı toplantısının Antalya'dan gelen bir de konuğu vardı. Toplantıya izleyici olarak katılan Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Spor Kulübü Yağlı Güreş eğitmenlerinden Murat Keskin, Başkan Ömer Günel'e üzerinde minyatür kısmet tasarımı olan bir plaket hediye etti. Antalya doğumlu olan Başkan Ömer Günel, nazik ziyareti ve anlamlı hediyesi için yağlı güreş eğitmeni Murat Keskin'e teşekkür ederek başarılar diledi.
Arkadaşlar, e, biliyorsunuz ben Antalya kökenliyim. E, Antalya Elmalıyım. Bizim oradaki kültürün özünde e, yağlı güreşler vardır. Pehlivan güreşleri vardır. Belki fiziğimden belli olmuyor ama benim büyük dedem de pehlivan Elmalı'da. O yüzden çok isabet oldu. Atalarımın e, anısına e, onurla alıyorum. Teşekkür ederim.
Türkiye'nin ilk sarı akrep ve akrep zehiri üretim çiftliği Kuşadası'nın Güzelçamlı Mahallesi'nde genç girişimci Hakan Ören tarafından kuruldu. Dünyanın sayılı sarı akrep ve akrep zehiri üretim çiftliklerinden olan tesiste tıp dünyasında beyin tümörlerinin ve kanser hücrelerinin tedavisinde kullanılan akrep zehri üretiliyor. Akrep ve akrep zehri üretim tesisinin kuruluş öyküsü genç girişimci Hakan Ören'in yaklaşık üç yıl önce giriştiği Ar-Ge çalışmalarıyla başlıyor. Kara akrep ve sarı akrep cinslerini yetiştirmek amacıyla üç yıldır sürdürdüğü çalışmalar sonucunda kurulan yirmi beş bin akrep kapasiteli tesiste bugün bine yakın akrep bulunuyor. Tesiste bir ayda elde edilen akrep zehiri miktarı ise sadece bir gram. Ayda bir yapılan sağımlarda dört yüz akrepten ortalama bir gram elde edilen akrep zehri hastalıklara şifa oluyor. Yürüttüğü çalışmalarla Anadolu Sarı Akrebi'nin tescilini ise Aydın Akrebi olarak alan Hakan Ören'le Türkiye'nin ilk sarı akrep ve akrep zehri üretim çiftliği ile ilgili merak edilenleri konuştuk.
Bizi ayıran özellik burası Türkiye'nin ilk sarı akrep üretim tesisi olması. Yani Anadolu akrebi olarak bilinen sarı akrep daha önceden hiçbir araştırması yapılmamış bu hayvanın. Türkiye'de neredeyse her tarafta var ama e, üniversiteler dahi kimse bu hayvanın zehrini analizini yaptırmamış. Biz de değişiklik yapıp bu hayvan üzerine yöneldik. E, yaptığımız araştırmalar sonucunda beyin tümörü kanser tedavisinde birebir oranda, yani hücre, kanserli hücreyi öldürüp yerine hayvanın kendi metabolizmasını sağladığı kendi hücresini koymasıyla kanserli hücre tedavisinde görülüyor. Bizim hedefimiz şu anda burada ortalama sekiz yüz elli hayvanımız var. Ama bu tesis kapasitesi ortalama yirmi beş bin civarı. Yasal süreçler şöyle, zaten Tarım ve Hayvan Bakanlığı'ndan e, izin alınmadığı sürece bu sektör üzerinde herhangi bir şekilde çalışma olmuyor.
Bu da Hayvancılık Genel Müdürlüğü koordinasyonunda milli parklarla beraber e, denetimler gerçekleşiyor. Yani atıyorum şu anda ben gidip de bir beş yüz hayvan alıp da bir evin odasında bunları bakamam. O şekilde bir şey olmuyor. Her yerden izin almamız gerekiyor. Dünya çapında ortalama piyasa değerleri e, siyah akrebin şu anki güncel piyasa değeri litresi on milyon dolar civarında geziyor. E, sarı akrebin de ilk üreticisi olduğumuz için biz de aynı fiyattan e, büyük ihtimalle pazara sunacağız.
Türkiye'nin kruvaziyer başkenti Kuşadası bugün dört kruvaziyer gemisiyle on bir bin altı yüz kırk üç yolcu ağırladı. Kuşadası Limanı'na demir atan İtalya bayraklı Idea Blue, Bahama bayraklı Windstar, Malta bayraklı Celebrity Equinox ile İngiltere bayraklı Majestic Princess adlı gemilerden inen sekiz bin yetmiş dokuz yolcu ile üç bin beş yüz altmış dört mürettebattan oluşan on bir bin altı yüz kırk üç yolcu kente büyük hareketlilik getirdi. Yolcuların bir kısmı kentin müzelerini, tarihi ve kültürel noktalarını gezerken bir kısmı ise alışveriş yapmayı tercih etti.
Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz. Kuşadası Belediyesi.
Avantajlar sağlıyor.